Efendim, geceden bu yana devam eden saldırılarda 76 Filistinli bombalarla, 13 Filistinli açlıkla katledildi. Bunların çoğu yine çocuk. Anne karnındaki bebeği bile öldürmekten çekinmeyen katil İsrail, işgali genişletmek için hazırlıklarına devam ediyor.
Kimi açlık nedeniyle verdi son nefesini, kimi bombalarla. Gazze'den yine ağıtlar yükseldi. Tarifsiz acılara yenileri eklendi. Dünyanın suskunluğundan güç alan İsrail soykırım vahşetini sürdürdü. İnsanlık tarihinin utanç sayfalarına bir yaprak daha eklendi. Filistinlilerin üzerine gece gündüz bomba yağdı. Saldırı sonrası alev alan çadırlar çocuklar ve kadınlara mezar oldu. Ambulanslar aralıksız sefer yaptı. Yaralılar için zamanla yarıştı. Yalnızca çocuklar değil, vahşetle sınır tanımayan İsrail anne karnındaki bebeği de katletti. Minik bedeni annesiyle birlikte toprağa verildi.
Saldırıdan sonra doktorlar çocuğumu kurtarmaya çalıştı ama şehit oldu.
Son saldırılarla 76 Filistinli daha şehitler kervanına katıldı. Acı vedalara yenileri eklendi. Filistinli anne evladından ayrılmak istemedi, cenazesine omuz verdi. Bu baba yaralı kurtulduğu saldırıda çocuğunu kaybetti. Küçük şehidin cenaze namazını gözyaşlarıyla yerde kıldı. Abluka altındaki kentte açlık 13 can daha aldı. Yetersiz beslenmeden ölenlerden 3'ü çocuktu. Yeryüzü doktorlarından Davud Advan Şifa Hastanesi'nde görev yapıyor. Şahit olduğu soykırımı ekibimize anlattı.
المساعدات غير وافية وغير كاملة بالنسبة لجميع احتياجات سواء المدنيين أو الأطباء.
Havadan bırakılan yardımlar yetersiz. Halk açlıkla mücadele ediyor.
الكادر الطبي غير مؤهل له أو غير مسموح له أنه يلجأ لهذه الطرق، هو يعتمد على مؤسسات دولية، على
Yetersiz beslenme nedeniyle ölümler artıyor ve yaralar iyileşmiyor. Çocuklar başta olmak üzere Gazze'li aileler ciddi sağlık riskleriyle karşı karşıya.
Abluka nedeniyle doktorlar da çaresiz. Ne tıbbi malzeme yeterli ne de sağlık personeli, salgın hastalıklar da hızla yayılıyor.
نتيجة انهيار المنظومة الصحية، بانهيار عدد كبير من المستشفيات
Sağlık sistemi çöküyor. Malzeme kıtlığı var. Sağlık çalışanları da yetersiz.
كبنية، تمام، وتم استخدام نقاط طبية مؤقتة بعيادات متنقلة، وهذا غير كافي لاستيعاب عدد كبير من الجرحى والمصابين بشكل يومي.
Yaralı sayısı doktor ve hemşire kapasitesinin çok üstünde. Kanalizasyon sistemleri çalışmıyor. Sokaklara lağım suyu taşıyor. Bu da salgın hastalıkların yayılmasına neden oluyor.
Tüm bunlara bombardıman korkusu ekleniyor. Gazze'deki doktorlar kelle koltukta çalışıyor.
بشكل يومي وبشكل عنيف جدا جدا، تقريبا يعني
Her gün çok acımasız bir şekilde saldırıyorlar.
في الساعات الأولى من الليل أو مع الفجر يتم استهدافات لمناطق معينة في القطاع.
Gazze şeridinde özellikle bazı bölgelerde gece ve sabahın erken saatlerinde bombardıman yoğunlaşıyor.